Ben bir oyun yapacağım. İyi seyirler. Ama açasını kendim. Şimdi bunu sesini biraz kısayım çünkü şey oluyor. Şimdi bir dakika giriyoruz. Ne oldu? Neyse. Oyunumuz başlıyor birazdan. Bak başladı. Lan! Oh. Ay. Ah, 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 ölüyor. Ah, ah. Ah. Diyor. Ayol ne oluyor burada be? Ana adam ölüyor. Allah yardım etsin. Ayol. Allah kız ölüyor ayol. Dur ben bunu bir alayım. Bu heykelmiş ya. Yok ben heykel değil. Hemen kaldırayım. Hoppa ne güzel attım lan. Vallahi ne güzel öldürürüm var ya var ya. İnsanmış lan o. Ulan var ya ayol. Yemin ederim nasıl öldü lan. Var ya ben de bir katil miyim ne? Böyle. Vallahi nasıl oraya nasıl da öldürdüm ya. Evet. Şimdi bunu öldürdük. Şimdi iyice bıçak saplayayım şuna da. Hatta ben ona ne yaptıysam aynısını. Ay oha kıza bak neyse. Ana. Oradaki ay ay ne oldu bana ya? Lan uçuyorum. Ama en son bana bıçak saplanmıştı. Lan lan ne oluyor? Ayol. Ayol. Ayol tutun beni. Ayol bacak açar. Ayol. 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 Oh.
Adamın kafası koptu lan. Vallahi adamın kafası koptu. Şimdi sen şimdi görürsün. Ulan var ya. Ulan hadi şunun kafasına at. Lan hadi lan oğlum, hadi lan. No. Böyle ölürsün. Oh, oh. Hanginiz yaptılar? O ne lan? O ne lan? O ne? Ah. Öldü adam. Ah, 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 ah. O ne lan? Oğlum müziğini tüküreyim ya. Ulan sen bir git. Ananı. Eşek ne oldu? Ben gerçek değildim ha. Aha, eski düşmanım geliyor. Hem de nasıl da eski. Gel bakalım sen gel. Demek bir gün karşılaştık ha. Ha, al bu kafayı. Oh. Ay, nasıl vuramadım lan gerizekalı. Lan bu tekmeyi hak etti. Onu anam. Ha, uçma zamanı. Bir baktım kendi arabam kendi üstüme doğru geliyor. Dedim ki aman tanrım. Ananı. Uçan tekme. Anam. Hadi ben seni ellerimle kontrol edeyim. Lan siyah el var. Ulan sen kaşındın. Böyle dur. Böyle. Ha, nasıl durdun lan? Ha. Oh, adam yenisi geldi. Bacağım kırıldı.
Cebimde yeşil iğne olacaktı. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi. Yap lan. Şimdi ne olacak? Al lan bunu. Al lan bunu kendin al. Ne oluyor? Ne oluyor? Şimdi ben tamamınıza koyayım. Ne diyorsun nasıl? Ha, böyle durursun değil mi? Ulan senin. Oğlum ben niye böyle ses çıkarttım? Bu işi değil. Neyse boş ver. Çocuk muyum? Yani bana sataşmayacaktın kardeşim. Bana sataştı bu işte böyle bacağın kaldı yani. Böyle ölürsün yani. Benimle bir suçluk yok yani. Mesela benimle bir suçluk yok. Bana sataştı. Bu kim lan? Ana. Abi merhaba. Düz kaldı. Bak. Oğlum sen kimsin? Lan asıl sen kimsin lan? Dur bir de envanterinde bir şey olacaktı. He? Aman yamuk mu yaptın lan? O ne lan? Sen bana yamuk mu yaptın lan? Ananı. Ha? Ulan gel lan. Nereye geleyim lan? Sen git lan. He? Git lan. Ha, böyle gider. Oh. Her yerim ne yaptı? Oh. Oh. Kafama bir şey geliyor ya. O ne? Ne? Oha. <laughs> Oh, kızma ay ay. O ne yaptığını sanıyorsun sen? Geliyorum. Nereye geliyorsun lan? Oh.
Ay. Ay. O ne lan öyle? Ha, o ne lan? O ne? Lan hayır. Oğlum gevşekler. Oo, oo. Herkesi öldürürüm oğlum. Ya böyle ölürsünüz değil mi? O ne lan? Evet, ben sünnetçiyim. Sünnet olmak isteyen ben olurum abi. Ama az önce niye vurdun benim bana? Ay, seni kovdum ya, ben niye geliyorsun? Abi bak. Lan sen Müslüman değil misin lan? Yani evet değil. <clears throat> Seni döverim çocuk. Şaka yapıyorsun sen de ya. Adam öldü lan. Neyse şunu yapalım. Kendime de yapayım. Ulan bak sen hayırdır ya. Hayırdır demek ya. Ulan Allah illa yeşil iğne yapayım diyorsun ya. Allah. <laughs> Ya abi bak sen benim iğnelerimi bitireceksin. Gerizekalı. Heh. Sen Müslüman mısın lan? Yani lan mal mısın? Bir gün oluyorum bir gün olmuyor. Ben her gün ne yiyorsun? Domuz eti yiyorum. Domuz eti mi? Bak elimdeki bıçağı saplarım sana. He, bizim sen inek kesici kılıcımızı biliyor musun? O ne lan öyle? Bak biz bundan kesiyoruz. Seni de
Gene bir kombi videosunun daha
Ulan bak biz bununla kesiyoruz. Ulan seni bıçakları. Ulan kaçtı. Ulan sus.
Gerizekalı. Lan ölsene. Uy. Demek Müslüman değil. Ulan tam şuradan delik açma kafasından aç. Hadi. Hadi lan. Lan elim koptu. O ne lan öyle? Lan bıçak uçuyor. Aman be, ben evime giderim, kendi kolumu dikerim. Ulan ya. Başla. Ulan ya ne kadar hava güzel ya. O ne lan öyle? Ulan benim kafamla ne diyorsun oğlum? Ben seni döverim. Seni öldürürüm. Aa! Ana lan adamın kafası koptu.